Merhaba arkadaşlar, Tuncay Hocamızın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Ee, bugün sizlerle yoğunluk e, deneyi yapacağım.
E senin adın ne? Belki seni tanımak istiyorlar.
Ben Şehit Şerife Bacı Okulu'ndan Esma Nur adım. Ee, bugün işte dediğim gibi yoğunluk deneyi yapacağız sizlerle. Ee, malzemelerimiz beherde su, tuz ve iki tane yumurtamız.
Şöyle bir kaldırarak göster bakayım o malzemeler nelermiş.
Su iki tane.
Şimdi bir dakika. Burada iki tane beher kullandın. İkisinde de su var. Niye böyle iki tane ayrı beher kullandın? Anlat bakalım.
Çünkü birine tuzlu su, biri tuzlu su olacak, biri de normal su olacak.
Aman Allah'ım, birisi tuzlu su, birisi normal su olacak. O iki yumurtayı niye kullanıyorsun? Söyle bakalım.
Ee, yoğunluk farkının e, bunlarda nasıl e, gö- olduğunu göreceğiz deneyde.
Ayrı ayrı beherlerde kullanacaksın bu yumurtaları.
Evet.
Bu nedir böyle beyaz beyaz?
Evet. Tuz bu hocam.
Bu tuz. Tamam. Bu tuzu dökeceksin bir tanesini herhalde.
Evet, bir tane.
Hadi başla bakalım. Çok heyecanlıyız. Bence hepsini dök onların. İyice de karıştır.
Yeterli mi acaba? Emin. Evet, çözülmesini bekliyoruz şu an. Yeterli.
Güzel oldu. Tamam.
Şimdi
Dipte tuz yok zaten. Tamamen şey yaptın.
ee, şimdi iki tane yumurtayı ilk önce bir normal suyun içine koyuyoruz.
Evet, başlayalım. Ve çöktü. Niye çöktü?
E, çünkü içinde...
Çünkü yumurtanın öz kütlesi suyun öz kütlesinden daha fazla.
Evet.
Bu cümleyi kurabilir misin?
E, tabii ki de hocam.
Söyle bakayım.
Çünkü e, yumurtanın öz kütlesi suyun öz kütlesi, öz kütlesinden yüksek olduğu için batıyor.
Yumurta battı. Sana helal olsun. Evet, devam et.
Şimdi bunu buraya koyunca
Şimdi ama bak e, şu tabii senin döktüğün tuz oranına bağlı olarak değişecek o. O yumurta biraz yukarıda dikkat edersen değil mi? Bak şöyle ben, ben onu görüyorum buradan. Şimdi eğer çok fazla tuz kullansaydık suyun öz kütlesini çok fazla artırırdık. Yumurta da biraz yukarı kalkardı değil mi? Şimdi bizim kullandığımız tuz biraz az zannedersem. O yüzden hafif bir yukarıya kaldırdı. Biz buradan ne öğreniyoruz o zaman?
e, suyun suyun öz kütlesi e,
Evet, seni şöyle çekelim. Tuz döktüğümüz zaman suyun öz kütlesi artıyor.
Değil mi?
Evet hocam.
Özkütle arttığından dolayı da
E, yumurtanın öz kütlesi ne arttığı için yumurtayı üstte kaldırıyor.
üstte kalmış oluyor.
Evet.
Yani biz burada daha fazla tuz kullansaydık yumurta daha çok yukarı çıkardı. Doğru mu?
Evet hocam, doğru.
Gerçekten güzel bir deney. Alkış arkadaşlar, tebrik ediyoruz.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Oo süper, bunu unutmasınlar. Like'lasınlar mı?
Evet hocam. Bir de yorum da atsanız ne güzel olur.
Bildirim. Eh, süper, peki. Arkadaşlar güzel bir deneydi.